Hocam bir şey danışmak istiyorum ama evin içerisinde cisimler hareket ediyor. Bunu çocuklarım da görüyor, ben de görüyorum. Eve gelen misafirler de görüyor. Yani bununla ilgili mesela yapabileceğim ne var ben bilmiyorum. Geçen sene Ramazan'ın 3. günüydü. Şeytanla ilgili bir rüya gördüm. Kendisi benimle anlaşmak istediğini söyledi. Bana anlaştığım doğrultuda dünyadaki bütün serveti önüme sereceğini söyledi. Ben kabul etmedim.
Etseydin.
Olur mu hocam? <laughs> Şeytan olacağım söylüyor. Nasıl kabul edeyim? Mümkün değil. Yani çok değişik şeyler yaşıyorum hocam. Ya böyle hani aklıma geldikçe söylüyorum ama
Sizin en kestirmeden derhal süratle en kestirmeden en yakınınızda bir tasavvuf erbabı büyüğün önüne gidip tövbe almanız ve hemen tarikat-ı aliyeye başlamanız lazım. Ha, hangi tarikat size?
tövbemi ettim hocam.
Tövbe etmek yeterli değil bakın hocam. Ondan sonrasını yapmanız lazım hızlı bir şekilde.
Yani pek de anlamam ki bu işlerden. Bunu yapan kimdir, ne yapmam gerekir?
Yani
Bir de yani şöyle bir şey var. Son 2 aydır, 3 aydır bütün arkadaşlarımla kötü oldum. Yani geri dönüş olmayacak şekilde kavga ediyoruz ve tek taraflı üzülen ben oluyorum. Onlar hiçbir şekilde üzülmüyorlar. Aksine bundan keyif alıyorlar ve bunlar beni çok seven insanlar.
yardımcılarım size hamail önerdiler mutlaka.
Havai'nin de muska olduğunu yeni öğrendim. Onu da bilmiyordum.
Hamail taşınan şey demek. Biz muska demiyoruz. Muska şöyle aslında Arapçada nüsha, çoğaltılmış şey demek. Türkçe'ye dönmüş muska olmuş yani.
Hı hı. Hı hı.
Onun gibi.
He, anladım.
Evet.
Yani ayetler varmış galiba içerisinde.
Ayetler var içinde, evet.
<clears throat> Anladım hocam.
O bahsettiğin dolaşımların önünü tıkayacak bir şey var bunun içinde, evet.